Zor kişilikler değişir mi? Bu sorunun cevabını herkes merak ediyor. İşte cevabımız bu videoda. Zor kişiliklerin birkaç tanesini önceki videolarımda anlatmıştım. Herkesin aklına doğal olarak bu soru geldi. Peki bunlar değişebilir mi? Hayatları boyunca böyle mi devam edecekler? Paul Valéry'nin sözünü çok severim. Kendimden nefret ettim. Kendime hayran oldum. Sonra hep birlikte yaşlandık. Yaşamak kendimiz olarak kalırken uyum sağlamak için değişebilmektir. Kişisel gelişim yolculuğumuzda diğer insanlarla birlikte uyum sağlayabilmek için değişiriz. Zor kişiliklerde ise bu değişim eksik, yarım ve hatta çok zordur. İnsan hangi durumlarda değişemez peki? Ben her zaman böyleydim derse, sorun mu, hangi sorun deyip sorunu görmezlikten geliyorsa, ben onun gibi güçlü değilim, yapamıyorum diyorsa, ama haklıyım, yaptım çünkü diye başlıyorsa, benim kişiliğim bu deyip kestirip atıyorsa, zor kişiliklerin çoğu bir benlik uyumu yakalamıştır. Bu sebeple de değişime direnir. Çoğunlukla kişinin kendini sorgulaması, alıştığı tutumları değiştirmesi, yakınlarının ve şartların baskısıyla olur. Üst üste yaşanan sıkıntılar ve başarısızlıklar bu durumu gerektirebilir. Zor bir kişiliğin karşısında hissedilen sıkıntı, bazen de sevdiğiniz kişinin kendini tüketen davranışları sizi onu değiştirme çabasına iter. Değişime yardımcı olmak istersiniz. Bu durumda yapılabilecek en iyi şey önce anlamak ve kabul etmektir. Zor kişi çoğunlukla zevkinden değil, korku ve endişesinden böyle hareket etmektedir. Onun asıl amacını ve kırgınlığının nerede olduğunu iyi anlamak gerekir. Değişimin zorluğuna da saygı göstermek gerekir. Asla ona ahlak dersi vererek yaklaşmamak gerekir. Ancak temel konularda da boyun eğmemek gerekir. Ve gerektiğinde mutlaka bir uzmandan her zamanki gibi destek almak lazım. Kişinin inançları önce onun davranışlarını değiştirerek değişebilir. Sizde de bu belirtiler varsa mutlaka siz de uzmandan destek almalısınız. Bu süreç yorucu ve uzun olabilir ancak yorulduğunuza değer. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen destek olmayı unutma. Hoşça kal.